Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bir yarışmayla daha karşınızdayız. Bugün Fırat ve Alper bu hangi animasyon, emojiden animasyon tahmin etme yarışmamız var. Animasyon filmleri bu arada.
Sınır tanımıyordu.
Evet.
Zorluyordu.
<laughs>
İddialı mısın sen animasyonda?
Abi yok, ben hani e, diziler okeydi hani bir,
Bilirsiniz ya.
Yani ha, aynen.
bir noktaya kadar da animasyonda bakıcı.
Animasyon bilmiyorum. Yani genç ama ben hiç takip etmiyorum.
Senin yaşın daha genç. Ee, o yüzden o kadar diyorsun.
Ya Bugs Bunny diyebilirim, anladın?
Bugs Bunny
<laughs> Animasyon yani düşün ne kadar uzak.
Aynen.
o kadar.
Yok yok, halledeceğiz.
Bir deneyelim bakalım ne olacak.
Hadi.
Cezamız
Heh.
ah, Alper'in favorisi olan elektrikli değil.
Yemin ediyorum her bu yarışmadan sonra ceza yemişse toprakta geziyoruz dışarıda yani.
Evet. <laughs>
E, ayağımızı çıkartıp toprakta geziyoruz yani.
Aa,
İsterseniz ayakları çıkarmaya başlayabilirsiniz yavaştan. Ha?
Aa.
Tamam.
dur bir bakalım sonuca göre.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Bu hangi animasyon filmi diyorum, emojiden tahmin etme geldi. Oo, ki bu kolay soru. Oo.
Animasyon. Bir dakika.
Filmi, animasyon filmi.
Anima.
Pixar. Hatta Pixar diyeyim size. Daha da şey yapayım. Oo.
İki
Robot dediğim ben de
Boş boş.
tane robot.
Ro <laughs> Robot dediğim ben de bir iki
Sus Fırat. Boş.
İki robot nasıl aşık oluyor ya?
yüz on altı. Bir de E T. O da uzaylı yani.
Robotlar.
Bilmiyor musunuz ya? Harbi mi diyorsunuz? Ya da, beni mi yiyorsunuz şu anda ya?
Melih bence sen bizi yiyorsun kanka.
Abi hayır ya.
Hani keşke şunu hazırlarken bir soraydın.
Sö- söylüyorum o zaman.
Hazırlan. Ha, söyle
Söylüyorum o zaman.
Söyle abi.
bakayım.
Söyle. Bir, ilk soruda o zaman beraberlik.
Ben bilmiyorum ki, bende yok.
Wall-E abi.
Doğrudur.
Sende var mı?
Bende yok kanka.
Bende yok. Bende de yok.
Abi göstereyim Wall-E'yi. İlk defa mı görüyorsunuz ya? Vallahi mi?
Ya bilmiyorum, belki görmüşüzdür de isim yok kanka.
Wall-E bu abi bak. Şu an Google'lıyorum arkadaşlar. Wall-E bu.
Tamam, Wall-E'yi biliyoruz.
He, Wall-E'yi biliyorum.
Ben üç D'de de hatta bunun şeyini bilmiştim.
Ha, o da işte bu Wall-E'nin sevgilisiydi işte. Eva Wall-E.
Ha.
Ha.
Neyse.
Hmm, ben izlemediğim için.
Evet.
Neyse. Burada o zaman kimseye puan veremedik. Geldik o zaman ikinci soruya.
Hadi bakalım.
Bizimle aynı bu durumu yaşayanlar videoyu beğensin. Çökün beğeniye çökün.
Geldi ikinci soru.
Aa, bunu biliyorum.
Ha? Abi bak soruyu biliyor ya.
Oha.
Kırarım.
Evet evet.
Soruyu biliyor, harcadı.
Kırarım.
Harcadı. Bak harcadı.
Kırarım.
Söyle. Bir dakika. Türkçe mi söyleyeceksin, İngilizce mi söyleyeceksin?
İkisinde. Up.
Oo.
Yukarı bak.
Woo! Biliyordun.
Ben biliyordum da adını zaten hatırlayamadım o an. Ee, hatırlar mıydım bilmiyorum.
Evet.
İlk soruda ikinci bu kadar kolaydı bu arada.
Ya ilkinin bu arada robotu biliyorum.
Ama siz o zaman gel
Dediğim gibi bu belli bir Luna
Aynen.
gelmiyordu çünkü.
Parklarda onun şeyi vardı hatta, bu bilmem kaç boyutta ona biniyorsun falan ama Wall A diye bende yoktu.
Evet. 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 Neyse geldi o zaman üçüncü soru. Fırat bir sıfır önde. Bu hangi animasyon diyoruz?
Hadi bakalım. Aa.
Aaaa!
<laughs> Yok değil mi? Hiç yok.
Yo, var var.
<laughs> Biliyorum da var.
Ha? Tamam. Türkçesini İngilizcesini söylersen de kabul edeceğim.
Yok ki şu an, dur bir.
Ama ama yaptınız ya o kadar. Sen ha.
Hayır hayır, ben bildi- bildiğim bir şey.
Hayır. Tipi biliyoruz abi.
Ha.
Tipte bir sıkıntı yok.
Evet abi, bildiğimiz bir şey.
Tipi biliyoruz. Yani.
Oh my god. What was that guys?
Ha.
Açayım mı?
Bence okey, açabilirsin Melih. Daha fazla bu işkenceye katlanamayacağım.
Ya abi salla zaten, yani puan vermeyeceğim burada.
Salla da çocuğun da harcında yok belki, uzaylı de. Yeşil uzaylı de. Bilmem ne uzaylı de.
Uzaylı mı bu?
Yok yok.
Yani ne bileyim, canavar. Canavar hatta.
Neydi ya, açsana.
Ulan onayladın ama gideceğim ben.
Ne ne oldu orada ya?
<laughs>
Ben ne kaçırdım?
Onayladın ama gideceğim ben.
Hayır. Canavar dedi.
Kumpas kurdu kardeşim.
C- canavar dedi, ben de evet dedim. Canavar ne?
Sevimli canavarlar.
Evet ya, sevimli canavar. Doğru.
İşte bu.
Tamam.
İşte bu.
Doğru.
Yalnız burada Sevimli Canavar üniversitedeydi bu.
Evet.
Ee, ama ben kabul ettim.
İzledim, çok güzeldi
Kabul ettim yani.
Ah be.
o şey. Sevimli canavarlar.
Bu konuda kötüyüm herhalde harbiden.
Alper.
Yani kötü kötü demeyeyim de iki sıfır şu an Fırat önde.
iki sıfır şu an.
Hala şansım var. İki soru daha var.
A
Yani berabere bitebilir.
Berabere kal.
beraberlik şansım var
Evet.
Evet var, yakaladın.
sadece.
Geldi dördüncü soru o zaman.
Yok abi ben kötüyüm ya. Ver ya ver.
Bu bizim
Tüm şeyleri pilleri verin.
Ha?
Ankara Birds'lere benziyor.
Değil. Değil. Bu zor biraz.
Ee,
Diğerleri kolaydı diyecekler şimdi de.
le, le, <laughs> le, le, Lego, Legolu, Lego ile.
Bu zor. Lego değil.
Ha.
Lego değil. Bu böyle bunlardan birkaç tane var.
Ha.
Bir de böyle mavi böyle kafalı bir kız var böyle.
Ben bunu bilmiyorum ha.
Ha, şöyle sallanıyor kafa.
Ha biliyor musun, böyle kafa sallanıyor.
Evet, evet.
Hangisi?
Adı yok.
Adı yok, geldi.
Ben ben bunu hiç
Ters yüz.
Ha.
Ha?
görmedim yani. Hiç şu sima tanıdık bile değil.
Ben simaları tanıdık ama.
O kadar diyorsun.
Öyle.
Yok, isim yok.
İsim yok.
Müthiş kötü bir yarışma çıkartıyor. İlk defa Fırat ve Alper bu kadar kötü bir yarışma olamaz.
Evet, inanılmaz.
Alper puanı yok bu yarışmada galiba.
Evet.
Dur daha belli değil dur.
<laughs> Fırat'ın Fırat'ın iki puanı
Daha belli değil mi? Yenildin ulan.
Dur.
var. Kesin yenildin zaten.
Evet kesin yenildim.
Geldi soru.
Aa.
Vallahi bunu biliyorum ama adı yok işte ya.
Ama basmıyor da ha?
Adı yok.
Çirkin Betty.
<laughs>
Hayır ya. <laughs> O animasyon değil ki lan.
Ay vallahi içim daraldı, yemin ediyorum. Evet, inanılmaz aile.
<laughs> Aa,
Hani bu güçlü.
Aa evet
Bu,
evet.
evet evet evet
Bizim
bu o soldaki The Incredibles'daki kızdı o.
evet. Evet.
Hatta ismi neydi? İsmi Betty'ydi galiba.
yok, bende yok.
Betty değil mi? Yok, Betty değildi, başka bir şey değildi, başka bir şeydi ismi.
Betty değildi. Ya bunun hatta Türkçe versiyonunu yaptılar ya, Türk.
Ah be.
Bizimkiler.
Dizi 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 yap.
Bizimkiler mi? <laughs> Ne nere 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 nere.
Yok be, ne yaptın? Bir tane dizide yaptılar böyle. İnanılmaz aile, evet ya.
Evet, Fırat'ı yok, Fırat şöyle şuradan geliyor.
Ne bana bana uzat. Ha. He tamam.
Fırat'ı tebrik ederek e, Alper'in diline doğru e, veriyoruz. Arkadaşlar bir yarışmadan sonra geldik. Bu yarışmayı Fırat kazandı ama kazan kazanmış gibi.
Yemin ederim Raiden'a döndü ya çocuk.
Ya Allah. Şey vardı ya, Street, aynen Street Fighter'da vardı ya Blanka.
Mortal Kombat'taki Raiden oldun yemin. Blanka.
Onun gibiyim
Evet.
Hadi sen
ya.
Hadi.
hadi. Az laf çok iş.
Uzatın.
Hadi annem.
Hadi. Zzz.
Tamam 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 hadi tamam.
Bir saniye odaklanıyorum.
Hadi tamam. Doğru yapsın.
Olmadı.
Dur tamam dur.
Tamam hadi.
Yapıyorum.
Hadi.
Aa! Dişimi kırmasaydın iyiydi Veli. Hani hem çarpıldım hem dişimi kırdı ya. Böyle bir şey yok arkadaşım.
Müthiş, müthiş.
Acıyor mu?
A- acıyor tabii. Acıyor mu diyor bir de ya.
Olay, olay, olay.
Aşağıdaki dişler yok şu an.
Melih Habab diş kırdı.
Bir tane. Arkadaşlar tam şurada diş teli videomuzu görebilirsiniz. Sahte diş teli yapmıştık.
Ya, ya böyle bir primcilik yok ya.
Ee... <laughs> Kendinize bakın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Aa.